Merhaba hanımlar. Bu güzel oyanın anlatımını yapacağım. Yaşmaklık olarak kullanılabilecek bir oya. Desenimiz böyle. Ortası boş. Alt zürafasını da göstereceğim biraz. Şöyle. Nasıl başlanıyor kısmını da anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu şekilde ipi alttan tutturuyorum. Ben bu şekilde en son zürafayı büyük bırakıyorum. Büyük bırakıp onun içine batıyorum başlarken. Bu şekilde. Aslında bu kısmı da bırakmıyorum ama kesmeye gerek yok. Burayı bu şekilde tavucuna bırakabilirsiniz. Evet. Bu şekilde tutuyorum. Zürafa çekerken tüyolarını vereyim. İpi çekerken yukarı doğru dümdüz çekiyorum arkadaşlar. Dümdüz. Sonra sıkılaştırıyorum. Dümdüz çekip sıkılaştırıyorum. Dümdüz. Önce ayarlıyorum. Sonra sıkılaştırıyorum. Önce elimle ayarlıyorum burayı. Daha sonra sıkılaştırıyorum. Ben zürafayı bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Şimdi şu kısmını anlatacağım sizlere. Zürafasıyla birlikte üç defa gidilen bir oya. Evet. İpi bitirirken burada bitiriyorum. dört pıtırcık yapıp o kısmında bitiriyorum. Diğer yerlerde bırakınca, mesela ipi burada bitirince daha çirkin duruyor. Böyle hem şık hem de belli olmasın diye bu kısmında bitiriyorum.
Siz de oralarına denk getirebilirsiniz. Evet, başlıyoruz. İp kesmemek için arkadaşlar arkadan ayarlıyorum bunu. Bu şekilde bakın. Ne ip kesmeye gerek var, ne yakmaya gerek var. Kısaltıp iyice sıkılaştırıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Bir, iki, çekerken hep yukarı arkadaşlar. üç, üç aralık kalacak şekilde. Evet, bu dördüncüyü de batınca buraya üstüne geri döneceğiz. İpim uzun olduğu için düğüm oluyor. Siz iplerinizi kısa tutabilirsiniz. Benim gibi uğraşmak zorunda kalmazsınız hem. Hep de video çekerken olur zaten böyle şeyler. <laughs> Normalde çok başımıza gelmeyen bir şey. Evet, dördüncü zürafanın tepesine geri dönüyorum. İpi geri atıyorum. Bunu böyle alıyorum. Bunu da çekerken sola doğru. Çünkü üstüne dört tane pıtırcık yapacağız. <coughs> Pıtırcıkları eşit şekilde tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepsi aynı. Eşitleyip ondan sonra sıkılaştırıyorum. Eşitlemeden sıkılaştırırsak pıtırcıkların boyları farklı farklı olur arkadaşlar. Önce elimizle ayarlıyoruz, sonra sıkılaştırıyoruz. Bu şekilde yaptım. Gördüğünüz üzere. Evet, bir kere daha göstereyim.
Normalde bu kadar yavaş ilerlemiyor ama video çekerken zorlanıyorum. Acemiliğimize verin. Evet, dördüncü zürafayı çekip üstüne dönüyorum. Aynı şekilde. Bunu dümdüz çekmiyorum. Bunu sol tarafa çekiyorum arkadaşlar. Sol tarafta bakın bu şekilde İçine geri dönüyorum ve eşit şekilde dört tane pıtırcık bırakıyorum. iki üç dört. Evet, gösterdiğim şekillerde yaparsanız oyanız ütü yapmadan bile daha düzgün durur. Mesela ben buna hiç ütü sürmedim. Hepsi aynı eşitlikte duruyor gördüğünüz gibi. Evet, bu kısmını bu şekilde yapıyorum. Üst kısmını anlatıyorum şimdi. Üst kısmın ikinci başındayım. Bakın hiç ütü yapmadım arkadaşlar. Ütüsüz hali. Gördüğünüz üzere. <coughs> Evet, başlayalım. Aynı şekilde bunu da bırakırken burada bırakıyorum arkadaşlar. Burasında. Buralarda bırakınca orta kısımlarda şekilleri bozuk olabilir. İpler gözükebilir. İplerin görünmemesi adına oya daha düzgün dursun diye buralarda bitirebilirsiniz siz de ipinizi. Bilerek başlamadım ki siz de görün istedim. Evet. Başlıyorum anlatmaya. Burada bir tane pıtırcık kalıyor. Onun üstüne batıp sıkılaştırıyorum. Sonra bir, iki, üç zürafa vardı arada. Ortadaki zürafaya batıyorum.
Aralarını eşit şekilde bırakalım. Şu kısımlarını eşit şekilde ayarlayalım. Burada yine karşı birinci yaptığımız gibi eşit şekilde olsun. Burası böyle düzgün gözükmüyor ama üstüne başladığımda düzeliyor. Bakın bu kısım gibi mesela hep eşit. Evet, birinci battık, ikinci battık. Burası boş. Buranın üstüne dönmüyoruz. Üçüncü pıtırcığa geçerken bunu bir öncekinden biraz daha geniş bırakıyoruz şöyle. Ki bunun içine beş tane pıtırcık sığsın diye. Buranın üstüne geri dönüyoruz. Geri dönerken elimle burayı iyice tutuyorum ki sonuna götürebileyim düğümü. Sol tarafa. Aşağıda bu kısımda yaptığımız gibi. Evet, sol kısmına götürdüm. Birinci pıtırcığı küçük bırakıyorum. Boyutlarını siz ayarlayabilirsiniz. İkinci pıtırcığı birinciden daha büyük yapıyorum. Üçüncüyü ikinciden büyük yapıyorum. Dördüncüyü ikinci pıtırcık gibi yapıyorum. Sonuncuyu ilk yaptığım gibi küçük şekilde yapıyorum. Şu daha düzgün olmuştu arkadaşlar. Evet, yan tarafta bir tane kalıyor. Buna batıyorum. Burayı biraz geniş bırakabilirsiniz. Öbür tarafla eşit olsun diye. Sıkılaştırıp üçüncü üç zürafanın ortasına batıyorum. Eşit bırakıyorum. Yine bu tarafta da aynı boyutta bırakıyorum. İkinci pıtırcığa geçip burayı küçük bırakıyorum arkadaşlar. Bu ara küçük olacak. Ama ikinci battığımız yer Büyük olacak. beş pıtırcık sığacak çünkü. Geri dönüyorum. Geri dönerken sola çekiyorum ipi. Üzerine beş pıtırcık. Küçük. İkinci biraz daha büyük. Üçüncü ondan büyük. Evet. Dördüncüyü yaptım. İkinci gibi. Sonuncuyu yaptım. İlki gibi. İyice sıkılaştırdım. Yandaki küçük yere batıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. İkinci zürafaya batıp videomu tamamlıyorum. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. İplerim leylak, yazmam Cenk. İpin numaralarını verebilirim. Leylak koyu mürdüm olarak geçiyor arkadaşlar. Bu renk ise yazmanın kendi zemin rengi. üç yüz yirmi dört. Yeni açtım ikisini de. Bu şekilde gayet yazmasıyla uyumlu harika bir model. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.